Hadi.
Setcom yedi.
Orta Avrupa güvensiz.
Atayan.
Bravo Echo bir bir.
Bağlıyorum.
Evet, ben Kittredge.
Güvenli mi?
Evet, devam et.
Ben Ethan Hunt. Öldüler.
Ne? Kim öldü?
Tüm ekip. Ekibimdekiler öldü.
Tanrım.
Golitzin kaçtı. Geldiğimizi biliyorlardı. İnan bana biliyorlardı. Diski alamadık.
Sen iyi misin?
Diski alamadık. Beni duyuyor musun sen? Liste hala ellerinde.
Dinle, seni duyuyorum. Önce seni güvenli bir şekilde alalım, sonra onu düşünürüz, tamam mı? İzlendin mi?
Sanmıyorum. Hayır, sanmıyorum.
Bundan emin olmalısın. Temiz misin?
Evet.
Tamam, yeşil bölgede. Bir saat sonra kendim geleceğim.
Prag'da mısın?
Bir saat sonra. Ee, sana ne kadar üzgün olduğumu anlatamam. Özellikle Jim'i ne kadar çok sevdiğini biliyorum Ethan. Hem şahsen hem de mesleki açıdan.
Evet.
Burada pasaportun ve vizen var. Kanada üzerinden dön, Langley'de yeniden konuşuruz. Prag polisine bir iki kemik atarız. Ellerine birkaç şüpheli veririz, uğraşırlar.
Beni anladın mı?
Evet, anladım.
Sanırım bu gece yeterince ajan kaybettik.
Hayır, ben bir gecede yeterince ajan kaybettim.
Kendini suçlamakta ısrar ediyor gibisin Ethan.
Başka kim kaldı?
Evet. Seni anlıyorum.
Neden başka bir ekip vardı?
Ne?
Elçilikte bu gece I M F ajanları vardı.
Dediğinden hiçbir şey anlamadım.
Etrafına bir bak, belki anlarsın. Saat yedide ve sekizde toprak setteki sarhoş Ruslar. Elçilikte saat dokuzda ve on birde etrafımda vals yapan çift merdivenin üstünde. Hena'nın arkasında duran garson saat on ikide papyonluydu. Diğer I M F ekibi. Sen beni düşünüyorsun. Neden?
Şey, iki yıldan uzun bir süredir I M F operasyonlarında ciddi geri tepmeler olduğunu gördük. Bir sızıntı söz konusu.